Hepinize tekrar merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Clash of Clans oynayacağız. Clash of Clans'ın kaçıncı bölümü tahminen bilmiyorum. Umarım güzel bir video olur. Şurada dursan. Ses acayip çok açık. Kız şu sesi. Evet. Hemen asker yapalım. Bugün sizlerle Clash of Clans'ta savaş yapmak için değil, böyle muhabbet etmek için açtım. Vlog yapacağımı söylemiştim. Şu aralar yapabilir miyim bilmiyorum. Bu sizin isteminize bağlı. Bu video 3 veya 5 like gelirse ben de vlog çekeceğim arkadaşlar. Kanaldan biri gidecek. Şu an isim vermiyorum. Arda değil. Bunu bilebilirsiniz. Bundan emin olun, Arda gitmez. Nasıl yapacağız bilmiyorum. Şu an sesim de kısık geliyordur. Çünkü sabah erken saatlerde rahatsız etmek istemiyorum millete. O yüzden sesim böyle arkadaşlar. Şunları kıralım. Oy. Kırın. Kırın herifler. Kırın. 4 tanemiz oldu. 3 tanesini buna ver. Başka kıracak bir şeyimiz varmış. Bakalım. Zaten vlogda da belli olur beyler bayanlar. Yanımızda kim yoksa o ayrılmıştır. Neden ayrıldığımızı falan hepsini şey yapacağım vlogda. Anlayacaksınız siz de bizim neden ayrıldığımızı. Arda ile beraber bu konuları konuşacağız. Neyse. Bakalım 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 bakalım. 13 dakika var daha ya. Bunlar burada olsun, biz de küçük bir saldırıya gidelim. Bunu yenemeyiz tabii ki. Bakalım. Bunu yeneriz. Öylesine saldırıyorum şu an.
Saldırdık, bakalım yenebilecek miyiz? Daha az askerle saldırdım. Ah, ses çok geliyor ya bunun. Ah. Her zamankinden daha az askerle saldırdım ve yendik. Bir yıldızı yaptık sonunda. Hadi askerlerim. Çok şehit verdik. Haydi. Saldırın yavrularım. Kırın her yeri. Vele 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 o. Abi savaşa giderken vele vele diyen ilk insan da benimdir. Haydi. Bir asker. O da öldü. Neyse beyler bayanlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz yine beğenmeyi, her türlü yorum atmayı, paylaşmayı veya kanala abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.